Merhaba Antalya 3T izleyicileri. Bugün Rusya'ya gidiyoruz. Rusya'dan konuğum sevgili Okay Deprem. Okay, ne kadar süredir senin Rusya'yla bağlantın söz konusu? Şu anda orada yaşıyorsun zaten.
Evet,
Araştırmalar yapıyorsun, çalışmalar yapıyorsun. Oradan haber yapıyorsun, Türkiye'ye gönderiyorsun. Ne kadarlık bir süre bu süreyi kapsıyor bu?
doğrudur. Aşağı yukarı 5-6 yıl kadar oldu. Ama ondan evvel de daha çok Ukrayna tarafındaydım. Oranın da bir 10 yıla kadar süresi var. Yani gidip gelmem ve bilfiil yaşam anlamında ve toplamda yani son 15 yıl kadar Rus eski Sovyetler Birliği'nin güney bölgelerinde bulunuyorum diyebilirim. Gidip geliyorum, bilfiil yaşadım, yaşıyorum.
Hı hı. Rusya ile ilgili haberleri izliyoruz biz, sadece onlarla yetinmek durumundayız.
Evet,
Birazcık bugün içerilere doğru gidelim seninle birlikte.
tabii.
İlk başlarda bayağı böyle denetimli bir gidiş söz konusuydu koronayla ilişki ve mücadele. Bulaşı sayısı daha normaldi. Şimdi büyük bir patlama ve bir şey yaşandı orada, ne yaşandıysa ve Amerika'dan sonra ikinci sıraya oturdu Rusya ölüm ve bulaşı vakası olarak. Bu nasıl açıklanıyor orada? Bilim adamları mutlaka bir takım açıklamalar yapıyor, yönetim yapıyor. Ne diyorlar?
Öncelikle hemen bir düzeltme yapayım. Ölüm vakalarında yani, ikinci sırada değil Rusya. Sadece vaka sayısında şu an ikinci sırada gözüküyor dünyada.
Hı hı.
Bunun en önemli sebebi dünyada hali hazırda en fazla test uygulanan ülke olması Rusya'nın. Tamamen doğrudan bununla ilintili.
Hı.
Yani Rusya'da
Mesela kaç test yapıldı son bir?
8 milyon civarı biliyorum an itibariyle.
Hı.
Tabii 8 milyona rahat ulaştı. Belki de 8-9 milyon arası. Yani bu nüfusuna kıyasla aslında bu bir rekor. Epey gerilerden gelmişti açıkçası bu noktada ama her gün yani gün be gün uygulanan test sayısının ciddi ölçekte artmasıyla bu sayılara ulaşıldı. Sonuç itibariyle Rusya'nın nüfusunun Türkiye'den 1,5 kat civarı olduğunu düşünürsek belki biraz daha fazla ama 2 kat dahi değil.
144 milyon galiba, değil mi?
Evet, işte evet ama o Kırım'dan evvel gibiydi.
144,5 milyon falan.
İşte Kırım'da biliyorsun Rusya'ya katılmıştı.
Hı hı.
İşte hadi biraz da Orta Asya'nın aldığı göçü düşünelim vesaire. Yani taş çatladı 150 küsür milyon artı eksi. İşte bu ölçekte bir nüfusa kıyasla açıkçası 8-9 milyon civarında test çok ciddi bir rakam. Dolayısıyla otomatikman vaka sayısı tabii bununla paralel olarak fazla çıkmış oluyor. Ama diğer bir taraftan vaka sayısına nazaran ölüm oranında en düşük olduğu açıkçası ülkelerin başında geliyor Rusya. Yani oran %1 dahi değil. %1'in de epey altında.
Hı hı. Peki bunun neye borçlu Rusya? Çünkü ilk başlarda böyle Putin'in hastane ziyaretleri, işte korunma önlemlerini falan gördük. Videolar, görüntüler paylaşıldı. Yani bizzat kendisi ilgileniyor galiba. Böyle bir bilim kurulu mu var? Bu ölüm sayısının az olmasını neye borçlu Rusya peki? Nasıl açıklanıyor?
Evet, bugün dahi konuyla alakalı Putin'in bir yorumu söz konusu oldu. Yani neredeyse gün aşırı ekran karşısına çıkmak suretiyle ulusa bir sesleniş gerçekleştiriyor, kısa da olsa. Eski Sovyetler Birliği'ni dağıttık veya dağıttılar ancak eskiden kalma sağlık sistemini tam anlamıyla dağıtamadılar. Bir şekilde kalabildi yorumda bulundu.
Aa, çok ilginç.
Evet, hatta bir bakanına yani işte ekran böyle aynı anda kendisi ve Bakanlar Kurulu'nun belirli üyeleri ve başbakanı aynı anda gösterdiği esnada sanıyorum Sağlık Bakanı olsa gerek ona bir soru sordu yine beklenmedik şekilde. Bu kitlesel sağlık sistemini, bu sosyal sağlık sistemini kim oturtmuştu, kim kurmuştu, hatırlıyor musunuz ismini, soy ismini diye sordu.
Hı
O da bildi hakikaten. İşte o Sovyetlerin ilk kurulduğu yıllar, 20'li yıllar olsa gerek. Önce isim. Yani özetle tabii ki eskisi kadar kuvvetli olmasa da yani her kademede herkesi her şekilde kapsayacak %100 ücretsiz biçimde olması dahi ama halen temel Batı ülkelerine kıyasla, bunun başına tabii İngiltere ve Amerika geliyor tartışmasız, halen temel sağlık hizmetlerinin çok önemli oranda ücretsiz olduğu, yani ülkenin çok kısıtlı, yani sayısı çok sınırlı birkaç şehir sayılmazsa geri kalan kentlerin de özel hastane neredeyse olmadığı, sağlık hizmetlerinin yani otomatikman zaten kamuya ait olduğu %100'e yakın federatif bir birlik biliyorsunuz Rusya sonuçta, Rusya Federasyonu ve dolayısıyla buna tabii müdahaleleri vaka sayısının çok yüksek olduğu ve aynı zamanda ölüm sayılarının da tabii çok yukarılarda olduğu Batı ülkelerine kıyasla çok kitlesel koruyucu önden tedavi şeklinde, yani profilaktorik dediğimiz önlemler silsilesi sayesinde olabildi.
hı.
Bir de tabii bununla birlikte tüm kurumların eşgüdümü halinde çok hızlı bir teyakkuz haline geçildi. Bir olağanüstü hal şeklinde bu Mart sonu Nisan başı gerçekleşti. Dolayısıyla hatta bir takım bazı yorumlar da şunu açıkçası iddia ediyor. Yani vaka sayısı bir tarafa, ölümlerin bu denli az olması konusunda yani Halen tabii nüfusun hatırı sayılır kesimi eski Sovyet kuşaklarına oluşuyor. Onların küçüklüklerine itibaren yapılan aşılar, kendileri uygulanan koruyucu sağlık hizmetleri vesaire bir şekilde nüfusu daha dirençli kıldı.
Hı hı.
En azından kayda değer bir nüfus kesimini, jenerasyonları bir şekilde daha bu tip virüslere karşı daha dirençli kılabildi zaman içerisinde önceden. Yorumları da yok değil. Ama tabii tabloyu daha çok birinci faktör üzerinden yorumlamak gerekir. O da kesin olan bir şey var ki hakikaten de Rusya'da her şeye rağmen bugünkü dünya şartlarında önemli ölçüde sosyal bir sağlık hizmet sistemi söz konusu, sağlık sistemi ve bunun da bu vesileyle bu arada yani bu virüs salgını, bu epidemi vesilesiyle daha da kuvvetlendirdi. Hem sosyal anlamda hem teknik anlamda bu kitlesel sağlık, kamu sağlık sistemini.
Hı hı.
Dolayısıyla diğer bir takım tabii tali faktörlere de bağlı olarak böyle bir sonuç ortaya çıktı kendileri lehine şimdilik.
Hı hı. Yani özelleştirme gündemde hiçbir zaman olmayacak bu yaşanan şeyle birlikte galiba, korona deneyimiyle birlikte sosyal şey anlayışı, sağlık hizmet anlayışı devam edecek deniliyor anladığım kadarıyla.
Evet, yani çok dediğim gibi basit günlük hayattan bir görüntü üzerinden kıyaslama yapacak olursak, yani Türkiye'den biliyoruz ki sadece en belli başlı şehirler değil ama yani pek çok kentte açıkçası uzun süredir özel sağlık sistemi giderek baskın hale gelmekteydi malumunuz ve özel hastane her bir tarafta, özel sağlık kurumları, hastaneler ama Rusya'da bunun tam tersi her şeye karşın.
Hı?
Yani bunu da görüyorsunuz zaten. Bu acil hizmetlerden tutun da yani işte ilk yardım servisi, işte ondan sonra bir takım poliklinik, klinik hizmetleri ne kadar bu şekilde yani hemen hemen dediğim gibi bu virüsün sonuç itibariyle evet en önemlisi bu, yani bu tarz hastalıklar noktasında yani bir kanser olmadıktan sonra birçok ciddi bir operasyon tüm kademelerinde koruyucu olanlar dahil bu etap dahil olmak üzere tamamen sosyal ve ücretsiz.
Kamuya ait. Bakın sen Nisan'dan sonra bu önlemlerin artırıldığını galiba satır arasında söyledin.
Tabii.
İlk vaka 31 Ocak'ta herhalde meydana gelmiş. Sibirya'nın güneyinde bir yerde. İki Çin vatandaşında görülmüş. Biraz gecikmemiş mi? Yani bir gecikme söz konusu galiba orada da. Yani biraz bir gaflet, her yerde olduğu gibi bir şey var yani orada da.
Gecikme şu şekilde var açıkçası, yani olduğu kadarıyla. Şimdi en baş dediğiniz gibi Ta o tarihlerde birkaç vakanın görüldüğü ilan edilmiş olsa da ki o da çok normal malumunuz çünkü Çin sınırı karayolu üzerinden ki az bir sınır da değil, yani yüzlerce belki birkaç bin kilometreyi kapsıyor. Ülkenin işte Uzak Doğu bölgelerinde.
Evet.
Açıkçası Rusya oraya çok hızlı müdahale etti her şeye karşı. Yani kara sınırını kapatma noktasında bunu olabildiğince hızlı yaptı ama ne konuda göreli gecikti sorusuna şöyle bir yanıt verebiliriz. Ondan çok sonra dahi Batı ülkelerinden, yani o zamana kadar salgının önemli ölçüde yayıldığı ülkelerden uçuşlar devam etti. Kitlesel uçuşlar, gidiş gelişler, daha çok dönüşler.
Hı hı.
Kastettiğim tabii ki İtalya, İspanya, Fransa başta olmak üzere. Belki Amerika'da var tabii bunun içinde.
Hı hı.
Orta, <clears throat> Batı ve Kuzey Amerika ülkeleri. Dolayısıyla orada yani gelen yüz binlerce en az Rus vatandaşı çok yoğun olarak ağırlıklı bu salgını beraberlerine taşıdılar. Ve açıkçası o damardan yürüdü.
Hı hı.
Orada yayıldı. Bundan dolayıdır ki hiç tesadüf olmayacak şekilde Türkiye'de de belki benzer ama mesela şu anda o oran düşse de dahi uzun bir süre, çok haftalar boyu belki bir, bir buçuk ay kadar tüm ülkedeki vakaların yarısı en az Moskova'daydı. Neden? Çünkü uluslararası uçuşların yurt dışından dünyanın herhangi bir yerinden gelen uçuşların yine çok ağırlıklı olarak Moskova olmasından dolayı. Petersburg ikinci sırada geliyordu ki ülkenin yine ikinci büyük kenti biliyorsunuz Petersburg, eski Leningrad. Orası da tabii önemli <clears throat> biçimde bağlı yurt dışına uçuşlarla şeklinde, yani gidiş karşılıklı gidiş gelişler hava trafiği noktasında orada da çok yüksektir vakalar, halen öyle göreli olarak. Dolayısıyla oradan da yayıldı bir şekilde tabii, yani en kılcal damarlarına kadar ülkenin işte Kuzey Kafkasya bir taraf, Volga, Don bölgesi, Avrupa Rusyası'nın farklı kentleri vesaire.
Hı hı. Hı hı. Ordu'da da galiba 3000 kadar askerde görülmüş. Bunlar ben okuduğum şeyler, haberler. Bir de Kremlin sözcüsü Reskov'un eşi de korona geçirmiş galiba ama iyileşmiş anladığım kadarıyla. Peki orada halkın tavrı nedir? Yani yönetimle ilişkisi nedir? Oradaki açıklamalara güveniyor mu?
Hı hı.
Güven düzeyi nedir? Biraz anlatabilir misin halkın?
Evet. Yani benim gözlemim kadarıyla ki bu süreçte Güney Rusya'nın en büyük neredeyse iki kentinde bulundum. İşte Krasnodar ve Rostov. <clears throat> Yani ülkenin de toplamda aslında büyük kentler arasında bu iki şehir. Yani halk toplamda uygulanan önlemlere, ilan edilmiş bulunan yasaklara, kısıtlamalara çok ağırlıklı olarak uydu, sirayet etti.
Dinledi yani bu hükümetin farklı türden uygulamalarını, direktiflerini diyelim. İktidarın. Ki bu çok uzun bir süre yayılmasına karşın yani ve oldukça sıkı ve olmasına rağmen. Ama şunu da tabii antiparantez söyleyeyim. En sıkı önlemler mesela Moskova ve Petersburg'da oldu. Çünkü Moskova malum merkezi.
Neler yapıldı? Neler yasaklandı? Bir onları anlatır mısın?
Tabii ki
Açıklanan kararlarla. Bunu şey yapan bilim kurulunun önerisiyle mi yapılıyor yoksa bizzat Putin'in emriyle mi oluyor bunlar?
yok. Bilim kurulu hepsi eşgüdüm halinde. Yani tabii ki hani başkanlık makamı, organı ve hükümet ön plana gözükse de sonuçta bilim kurulu, kendi bilim kurulları gibi istişare organlarıyla eşgüdüm halinde bunlar. Bu da alenen açıkçası ilan ediliyor. Halk da bunun farkında. Şöyle, Türkiye'dekine benzer diyebiliriz bu önlemleri. Tabii ki karantina, kitlesel karantina uygulaması uygulandı haftalar boyu. Yani kimse nereye dışarı çıkamadı. Bu birincisi. İkincisi ve tabii yani bununla paralel olarak hemen tüm <clears throat> işte eğitsel, kamu kurumları, özel en baştan özel işletmeler kapatıldı. Uzaktan eğitim, ondan sonra ve uzaktan iş şeklinde devam etti. Artı kente giriş çıkışlar mesela Rusya epeydir yani henüz Mart sonu Nisan başına itibaren pek çok büyük şehrin giriş çıkışlarını çok ciddi kontrole tabi tutmaya başladı. Ben onu yaşadım bizzat mesela işte Rostov'dan Krasnodar'a giderken, çıkarken vesaire. Yani belirli şeyler kapatıldı.
Hı.
Özel giriş çıkışları çok husus.
Ne yaşadın? Ne oldu? Anlatır mısın?
Yani ben Krasnodar'a örneğin gittikten sonra Mart sonu ertesi gün şehre tüm giriş çıkışların yasaklandığı kararı alındı. Ve hemen paralel sokağa çıkma yasağı. Ama sokağa çıkma yasağı tabii şu şekilde ilan edildi. Yani belirli yaş grubuna dönük %100 kısıtlama ama genel yani o kritik yaş grubu haricindeki kesimler için sadece veya en fazla en yakındaki işte gıda temin noktalarına yani market, süpermarkete, evet, bir de eczanelere gitmelerine izin verildi.
Hı hı. Acil ihtiyaçlar için. Hı hı.
Bir de son olarak tabii Rusya'da hayvan sahipliği oldukça yaygın. Özellikle ev hayvanlarını kastediyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla hayvanların dolaştırılmalarına da izin verildi. Tabii belli şartlar altında işte o dolaştıran kişilerin yaş grubu, dolaştırdıkları yer vesaire vesaire. Onlar tabii istisna olmuş oldu. Ama
Kritik yaş derken hangi yaş grubuna kesin karantina uygulandı?
60 diye hatırlıyorum. Yani biliyorum yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Çünkü Rusya'da sonuçta yani ortalama yaşam süresinin çok uzun olmadığını da gözetirsek tabii Batı ülkelerine kıyasla özellikle Türkiye'nin de altında biraz normal olarak görülür bu sayı.
Neden peki öyle? Yani çok farklı bir konu ama kısaca bir...
Evet, onun nedenleri çok farklı. Yani O toplamda açıkçası bu 90'lardan gelen o yıkım sürecinin halen toparlanamamış olmasından kaynaklı. Mesela ortalama yaşam süresi 60'ların ortasıydı. Kadın erkek ortalaması düne kadar, yani bir 10 küsur sene evveline kadar. Şimdi biraz arttı, 73-74 civarı benim bildiğim ortalama insan ömrü Rusya'da. Yani işte malum belli <clears throat> sosyal hizmetlerin tekrar kuvvetlendirilmesi, işte yaygınlaştırılmasıyla aynı şekilde hayat şartlarının genel olarak iyileştirilmesi, halk refah seviyesinin tabii otomatikman yükselmesiyle biraz ömür otomatikman uzadı. Biraz tabii alkolizm çok yaygın Rusya'da malum. O biraz düştü, epey düşürülebildi.
Hı.
Sigara içme oranı vesaire vesaire. En azından bu yaş grubuna kadar çıkabildi.
Bir de şöyle bir haber oldu. 3 tane doktor çok ağır çalışma koşulları nedeniyle doktorların, sağlık personelinin çok büyük bir yük altında olduğu ve psikolojik olarak çok yıprandıkları öne sürülüyor. Zorunluluklar yüzünden. Mesela 3 tane doktorun da intihar ettiği, hatta ikisinin öldüğü, bir tanesinin çok ağır yaralandığı haberlere konu oldu. Böyle bir şey var mı? Sağlık personelinin durumu, mesela geçen günde Brüksel'de bir protesto eylemi yaptı sağlık çalışanları. Sağlığa ayrılan payın azaltılmasını protesto ettiler. Orada nedir bu? Sağlık personelinin durumu?
Rusya'da şöyle bir uygulamaya gitti. Uygulama diyelim, bir doping mi diyelim denir veya bir moral aşısı mı, genel motivasyon mu? Henüz en başlardan itibaren tüm sağlık çalışanlarının ücretlerini yükseltme kararı aldı ama ciddi derecede.
Hı hı.
Yani belki %30-40 diyebilirim. İşte 3-4 kademe halinde bunu ilan etti. İşte en düşük seviyedeki çalışanlar, işte orta kademe, işte hemşiresi, ondan sonra genel belki temizlik elemanları vesaire, pratisyen doktorlar, uzmanlar şeklinde. Yani en yüksek kademedekilerin ücretinin neredeyse belki dolar karşılığı, hatta euro karşılığı 1000 eurodan aşağı olmamak kaydıyla bir çıta belirlendi. İlk başta ilk 3 ay için. Hatta o da tartışma konusuydu. Yani bu süre uzatılacak mı? Bu yükseltilmiş her tüm çalışanlar, tüm sağlık çalışanlar için yükseltilmiş yeni ücretler, maaşlar bundan sonra geçerliliğini koruyacak mı bu epidemiden sonra?
Hı.
Kalıcı hale gelecek mi yani?
Kalıcı bir hak mı diye herhalde. Hı hı.
Kalıcı diye bir tartışma da yürüdü epey. Şu an o tam kesin değil ama kalıcı olacakmış gibi havada var. Yani bu saatten sonra artık tekrar eski <laughs> ücretle döndürmek bence kolay olmaz. Onun dışında ama sizin vurgu yaptığınız noktada yani çalışma şartları, onların ağırlığı sanki yani dışarıdan bakıldığında çok tabii ki belli bir yoğunlukları var illaki. Ben çok içeriden bilmesem de bu süreçte henüz herhangi bir hastane yolum düşmedi.
Hı.
Yani ben de tabii bu vakaya muhatap olmadığım için Allah henüz çok ayrıntısına giremeyeceğim ama yani gözüken, söylenilen, aktarılan vesaire her şeye karşın belki o kadar buram buram bir yoğunluk içinde olmadıkları. Rusya'daki çünkü sağlık çalışan sayısı da oldukça ciddi. Yani dolayısıyla otomatikman belki tek kişiye hani uzmanlık seviyesinden de bağımsız çok ciddi büyük düşmüyor belki de. Tabii biraz bölgesine göre değişir illaki bu. Yani Rusya başta dediğim gibi federatif yapıda bir ülke. Yine konunun uzmanların yoğunlaştığı belirli bölgeler var. Aynı şekilde sağlık sistemi yine daha teşekküllü olduğu, daha donanımlı olduğu yerler tabii ki daha merkezi cumhuriyet ve şehirler. Ama ne olursa olsun mesela şu bir örneği verebilirim. Enteresan. Ordu yine henüz bu önlemlerin çok sık alınmaya başlandığı Nisan ayı içerisinde çok hızlı olarak, yani bizzat yani Rus ordusu ülkenin sanırım 16 kritik şehrinde, bölgesinde büyük hastaneler inşa etti. Böyle, Sahra hastaneleri.
Sahra hastaneleri mi?
Evet, aynen öyle. Sahra hastaneleri inşa etti. Çok büyük çapta. Sadece bu ve bundan sonra benzeri vakaların kitlesi olarak tedavi edileceği, yani insanların orada işte belli izolasyonda tutulacakları, her türlü bakımların yapılacağı veya belki ön tedavi süreçlerinin uygulanacağı çok büyük çap dediğim gibi hastane kompleksini sıfırdan inşa etti. Ordu bizzat bunu yani düşünün finanse etti. Böyle bir örnek de verilebilir. Yani toplam devlet kademesinin eşgüdümü örnek açısından.
Orada diyelim ki bir kendinden şüpheleniyorsun. Bir telefon numarası mı var başvurduğun? Ne yapılıyor? O prosedürü anlatır mısın biliyorsan?
Evet. Evet biliyorum az çok. Evet bir telefon numarası vardı gerçekten de. Hatta birkaç numara var. Duruma göre farklı halleri de gözetecek şekilde. Mesela şu örneği verebilirim. Epeydir örneğin kişilerin kendilerine test uygulayabilecekleri bir numara dahi var.
Aa, ilginç. Nasıl oluyor?
Evet şöyle oluyor. Yani arıyorsunuz söz konusu numarayı. İşte böyle böyle ben kendime denemek istiyorum bu testi şeklinde. Ve çok hızlı bir şekilde belki birkaç ilk başta Moskova'da başladı bu uygulama. Henüz dediğim gibi Nisan başlarında çok hızlı bir biçimde kapınıza kadar geliyor söz konusu. Getiren kişi tabii ki korumalı, maskeli, ondan sonra özel üniformalı. Çok hatta kapınıza bırakacak şekilde, yani size muhatap olmuyor herhangi bir riske girmemek adına. Hatta onun ücretini de söyleyeyim neredeyse. Yani Türk parası veya karşılığı 100 liradan biraz fazlaydı diye hatırlıyorum. Yani rubleden çevirdiğimizde. Ve o sonucun da birkaç saat içinde kişinin, yani tabii orada da prospektüs her şey yazılı, şematik şekilde de normal şartlarda birkaç saat zarfında kişinin sonucu alabildiği, bizzat kendi uygulamasıyla böyle bir uygulama geçirdi düşünün.
Hı.
Ama onun dışında tabii acil, yani kişinin kendini kötü hissettiği noktada belirli numaralar var tabii ki. Acil hizmetler, acil servis, ambulans, bizzat bu konuda ki hizmet noktasında numaralar kişi aradığı gibi çok hızlı bir şekilde acil servis kendisini evinden alıyor. Mesela tam da bu süreçte Rusya bir de şunu yaptı. Ülkenin hemen belli başta büyük kentler olmak üzere tabii ki <clears throat> teknik anlamda araç noktası başta olmak üzere, yani kastettiğim ambulanslar bizzat vesaire, bu donanımı da oldukça kuvvetlendirdi, yükseltti. Yani çok belki yüzlerce en az yeni araç alımı, çoğu da bunun yerli sektörden karşılanma kaydıyla, yerli üretimden dağıtıldı ilgili bir bölgelere, kentlere. Bu da bir artı olarak kaldı yani bundan sonraki olası tabii kitlesel vakalar için kullanılmak üzere.
Tamam. Peki çok teşekkür ediyorum katıldığın için, sohbetin için, verdiğin bilgiler için.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin sana.
Sağ olun, size de iyi çalışmalar, size kolay gelsin.
Sağ ol.